Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu değerli kardeşler, değerli dostlar, hoş geldiniz. Allah'ın selamı ve bereketi üzerinize olsun. Umarım iyisinizdir. Değerli kardeşlerim, bugün sizlere öyle güzel bir ayetten bahsedeceğim ki, öyle fazileti büyük bir duadan, öyle hikmeti bol bir duadan bahsedeceğim ki gerçekten ruhunuz, kalbiniz rahatlayacak değerli dostlar. Ee, evet. Ee, Hud Suresi seksen sekizinci ayet. Hiç şüphesiz arkadaşlar bu duayı, bu ayette bulunan bu duayı okursanız gerçekten e, işleriniz rast gider. Onu öncelikle söyleyeyim. E, Allah'ın izniyle e, başarılarınız daim olur. E, hedeflediğiniz şeylere kolaylıkla erişebilirsiniz. Bunu söyleyeyim. Değerli dostlar, Hud Suresi seksen sekizinci ayet. Bismillahirrahmanirrahim. Ve mâ tevfiki illa billahi aleyhi tevekkeltu ve ileyhi unib. Ve mâ tevfiki illa billahi aleyhi tevekkeltu ve ileyhi unib. Evet. Ayetimiz bu. Manası ise bir o kadar güzel. Başarım ancak Allah'ın yardımı iledir. Ben yalnızca ona dayandım ve ancak ona döneceğim. Tekrarlıyorum. Başarım ancak Allah'ın yardımı iledir. Ben yalnızca ona dayandım ve ancak ona döneceğim. Subhanallah. Elhamdülillah. Allahu Ekber. Değerli kardeşler. Yani önümüzde çok güzel bir ayet var. Çok güzel bir mucizevi bir ayet. Çok güzel hikmetli bir ayet. Faziletli bir dua değerli kardeşler. Ee, ben bunu açıklama kısmına yine koyacağım anlamıyla birlikte bunu ezberleyip e, her gün her namazdan sonra okumanızda fayda var değerli dostlar. Ve gelelim arkadaşlar, dostlar, ayette e, duada anlatılmak istenen şey. Arkadaşlar diyor ki başarım ancak Allah'ın yardımı iledir. Yani başarım, neyi başarmak istiyorsak, neyi hedef, e, neye hedef koyduysak başarım ancak Allah'ın yardımı ile gerçekleşir. Allah'ın izniyle gerçekleşir demek istiyor. Ben yalnızca ona dayandım. Yani ben yalnızca ona dayandım, ona sığındım, ona inanıyorum, ona güveniyorum.
Ondan medet umuyorum demek istiyoruz değerli dostlar. Ve ancak ona döneceğim. Ne olursa olsun, e, neyi başarmak istiyorsak başaralım. İster başarılı olalım, ister başarısız olalım. En sonunda zaten ona döneceğiz. Rabbimize döneceğiz değerli dostlar. Onun için değerli dostlar, böyle güzel bir, hikmetli bir ayet, dua değerli dostlar. Ee, şimdi gelelim değerli dostlar, bu ayet, bu ayeti, bu duayı ne zaman okumalıyız? Ee, hangi günlerde okumalıyız? Bunlara bir değinelim. Değerli kardeşler, şimdi bir şeyi başarmak istiyoruz. Ee, bir şeye hedef koymuşuz. O hedefte güzel bir şekilde ilerlemek istiyoruz. İşte işe koyulmadan önce, hedeflediğimiz şeye koyulmadan önce, öncelikle arkadaşlar bu duayı oku- okumalıyız. Bu duayı bir şeyi başarmadan önce, başarmak istediğimiz zaman bu duayı okumalıyız. Üçer defa olur, beşer defa olur, onar defa olur. Gönlünüzden kaç defa okumak geçiyorsa okuyun. Bir defa da okuyun değerli dostlar. Ee, ama şuna da şuna da dikkat edin. Kalpten, e, yürekten, ruh, e, ruhumuzu vererek düzgün bir şekilde okursak o daha güzel olacaktır, daha faydalı olacaktır değerli dostlar. Ee, bunu söyleyeyim. Daha hayırlısı olacaktır. Yani bu dua öyle güzel bir e, güzel bir dua ki az önce anlattık. Duada nasıl, ne demek istiyor? Bunu da anlattık değerli kardeşler. Ee, manasını bilerek okumalıyız. Mesela ve mâ tevfiki illa billahi aleyhi tevekkeltü ve ileyhi ünib dedik. Ve manasını da bilmeliyiz. Başarım ancak Allah'ın yardımı iledir. Ben yalnızca ona dayandım ve ancak ona döneceğim. Çok güzel bir dua. E, bu duayı her namaz kılışınızda e, her namaz kılışınızdan sonra okumanız da fayda vardır değerli dostlar. E, her sabah namazından sonra, her yatsı namazından sonra okursanız daha hikmetli olur, daha faydalı olur, daha hayırlı olur arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Evet, bugün e, görmüş olduğunuz gibi bu Hud Suresi seksen sekizinci ayetten bahsettim. Çok hikmetli bir duadan bahsettim. Fazileti büyük bir duadan bahsettim. Her kim bunu e, bir şeyi başarmak istediği zaman okursa Ve her namazdan sonra okursa daha faydalı olacaktır. Allah'ın izniyle Allah o kişiye yardım elini uzatacaktır. Değerli dostlar, e, hiç şüphesiz Allah kullarını, kullarına merhamet eden, onlara yardım eden, yardım elini uzatan e, Yüce Rabbimizdir. Ve ondan başka da ilah yoktur. Ondan başka sığınacak kapımız yoktur. Ondan başka yardım isteyeceğimiz bir zat yoktur değerli dostlar. O yüzden bu ayeti e, iyi bilmemiz lazım. Bu duayı ezberleyip her gün de olsa, birçok defa da olsa okumalıyız. E, üçer defa okumakta fayda var ama bir defa da okursak Allah'ın izniyle e, güzel olacaktır. Yeter ki kalpten, yürekten okuyalım. E, içtenlikle okuyalım. Kalbimizi vererek, manasını anlayarak, bilerek bu duayı okuyalım değerli dostlar. Dediğim gibi açıklama kısmına e, manasıyla birlikte e, koyacağım. Onu ezberleyip bu duayı okuyalım değerli dostlar. Allah'ın izniyle başarmak istediğimiz ne varsa hayırlısıyla başaracağız inşallah değerli dostlar. E, veya güzel bir ilerleme kaydedeceğiz değerli dostlar. Çünkü her şey Allah'ın izniyledir. Allah'ın yardımıyledir. Yeter ki ona güvenelim, ona sığınalım, ondan medet umalım, ona dayanalım ve, ve zaten en sonunda öleceğimizi bilerek yaşayalım. Değerli dostlar, bugünlük bu kadardı. Ee, çok uzatmamışımdır umarım. Ee, ama anlatmak istediğimizi anlatmak istediğimi umarım anlamışsınızdır. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz değerli dostlar.